Evet arkadaşlar, bu yüzden birlikte CS oynuyoruz. Hadi başlayalım lan. Çift tek.
Sen bana güvenme.
İster misin?
Yok. Çift var. Tek var.
Tek tek var.
İkisi de tek.
Ay. Windows rushladım. Tek var. İşte bu. İşte bu.
İşte bu.
İşte bu. İşte bu.
Allah.
Ah. Yani ben kuşmuşum.
Kuş mu?
Kuş. Bir tane tek var. Tek low HP. Tamam, diğeri low.
Çift öldü. Tek de öldü.
İşte bu.
Hile.
<laughs> Amına koduğuma.
Allah. Aldım silaha bak. Senin o rank ne ya?
SSG'yi alıyorum 2 turdur. Kuş. Diyor mu kuşmuşum ben.
Tek bende.
Evet, ekranda tükürük var.
Yok.
Aynen, ne oluyor? Gidip smoke'tan vuruyorsun.
Sen hilesin ha. Nerede?
Allah.
Biri gitti.
Allah.
Allah, o flash ne?
Yok.
Arkalıyorum.
O adam Windows'da smoke'ta.
Dayan.
Onun
Bir an vuramayacağım sanmadım. <laughs> Yok.
Artık AWP oyuncusuyum ben.
Aha.
Flash geldi. Çok iyisin dostum.
Bir gitti. Sen de çok iyisin.
Arkes.
Dostum. Burada. Basitti dostum.
<laughs>
<laughs> Aynen öyle. Smoke al. Beni tek kapıdan smoke'larla giriyoruz. Anladın mı?
Tamam.
Ninja.
Sen yakına, ben uzağa.
Tamam.
Tamam.
O attı.
O şey at. Kuruyorum dostum.
Kur.
Koru beni. Adam yakınımızda. Dikkatli ol.
İyiyiz. İyiyiz.
Geri dönemiyorum.
Sıkıntı yok.
Öldü.
Çözüyormuş lan. Bu taktik vazgeçilmez dostum.
İşte bu. Harikasın.
Eyvallah. Aynı taktik.
Aynı taktik.
Bomba atacaklar buraya.
Ah. Atıyorum flash'ını.
Allah belanı versin. Smoke nerede? Smoke nerede?
Smoke orada.
Aynen orada. Adam pompalıyla önüme çıktı. Allah belanı vermesin. Sarp ya. <laughs> Taktik maktik yok.
Sarp.
Tak bam tak. Onun.
Sarp. Hadi dostum yapacağız.
Harbi.
Allah.
Attım smoke. Attım flash'ı.
Smoke.
Ama gelmiyorsun ki. Dostum el gidiyor el.
Evet dostum.
El gidiyor.
Tamam dostum. Bu sefer yapıyoruz.
Buna bir dur deme vaktin geldi. Hadi bak.
Yapıyorum bu sefer.
Ama sıçacağım ha. Allah be. Gel.
Adam pompalıyla bizi 10 eldir alıyor. Yeter artık.
Dostum bu iş böyle olmaz. Buna dur deme vakti geldi.
Bu iş böyle olur.
Sen pompalıyı alıyorsun. Ben de öteki adamı.
Yani şimdi almadı. Dostum. Aken nerede?
Havaya uçtu.
Dostum. Ama gören gördü. Geldim dostum. At. Flash'ını da attım. Yok bir şey dostum. Ben buradayım. İntikam soğuk yanan sıcak bir tavuk pilav.
Kurt kışı geçirir ama ayazı unutmaz işte.
Harbiden.
El bombası. Dostum ileri smoke attım.
Dostum flash'ını atıyorum. Çift kapıdan gir. Attım.
Bombaya oturdum. Devam ediyorum. Giriyorum.
Devam et.
Hangarın içindeler. Ananı. Bir tanesi solda.
Değil mi? Değil mi hangarın içinde? Dostum Allah belanı versin.
Açıklayabilirim.
Açıkla bakayım.
Dostum. Çok kötü bir anda maça girdik. Deniz adlı şahıs beni aradı. Tehdit etti.
Evet.
O yüzden maçı satmamı istemişti.
Ne dedi o?
Ama şimdi gerçek Musti geri döndü.